Selamünaleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yeni almış olduğumuz römorkun tanıtımını yapacağız dostlar. Neden bu römorku aldım? Ne kadar aldım? Nereden aldım? Bununla alakalı olacak. Şimdi öncelikle şunu belirtmek gerekir arkadaşlar. Bizim küçük traktörümüz Massey iki yüz kırk S'imiz küçük bir traktör, Uğur böceğimiz. Bu traktörün bu römorku çekemeyeceğini zaten biz de biliyoruz. Lakin bu römorku seçmekteki birkaç tane sebebim var. Onlardan başlamak istiyorum. Zaten çekemeyeceğinin farkında olarak aldığımızı baştan söyleyeyim dedim. üç tane sebebi var dostlar. Birincisi, bu römorklar ikinci elde çok pahalı. Yani dampersiz ya da damperli üç dört tonluk tahta, ahşap römorklar çok daha yüksek fiyatlara satılıyor. Yani kırk, elli, altmış, yetmiş lira gibi fiyatlara yazanları ben gördüm malum sitelerde. O kadar parayı daha önce kullanılmış bir ürüne vermek istemedim. Zaten ikinci sebebim de bu. Daha önce kullanılmış bir alet alacağıma sıfırını alır, kendim kullanılır, kendim her şeyini bilirim. Bundan dolayı ben sıfır alma kararı aldım. Üçüncü olarak ileriye dönük bir yatırım yapmak istedim. üç dört tonluk bir kasa alıp ilerleyen süreçte traktörün yanına büyük bir traktör alacak olursak ona uygun bir römork peşinde koşmak istemiyorum açıkçası. Ya da onu sat bunu al falan gibi, bir defa alayım tam olsun şeklinde düşünüyorum. Ayrıca bu da dördüncü sebebi olsun. Arkadaşlar malum enflasyon sürecinden geçiyoruz. Bu süreçte alınan ürünlerin hepsi bir gün, bir hafta, bir aya zaten zamlanmış oluyor. Ondan dolayı bu ürünü alarak ileriye dönük bir yatırım yapmak amacıyla hanemize kazandırdık dostlar. Şimdi römorkumuzun özelliklerine değinecek olursak taban sacı üç milimetre, Babalar dört milimetre, kapak iki milimetre, üç kademe piston, bir yıl garantili pistonlar, denge kolu, yüz yirmilik şase, on dört kat B K T lastik, on iki artı sekiz makas var dostlar. Küçük şurada hemen bir alet çantasını görebiliyorsunuz. iki bin yirmi üç üretimi olduğu belli. En güzel taraflarından bir tanesi hem hidrolik freni var arkadaşlar, hem de damper çıkışı var. Yani traktörünüz içindeki yükün sizi ittirme gibi bir durumu yok. Zaten bunları deneriz birazdan, çalışıp çalışmadığını görürüz. Biraz önce bahsettim arkadaşlar. İlaveli makasları görüyorsunuz. Ben ilk getirdiğim gün bunu yağladım dostlar. Şurada şöyle bir yay var. Bu sayede de ok yere düşmüyor. Daha kolay bir şekilde takılabiliyor. Arkadaşlar lastiklere gelecek olursak lastiklerimiz B K T marka lastikler. Şamreli lastik değil, dubleks lastik arkadaşlar. Güzel bir marka olduğunu söylediler. Ben çok bilmem. Hemen yan tarafta bir sabunlukla birlikte elimizi yıkamak için bir tank konmuş arkadaşlar. Biraz önce saç kalınlığından bahsettik. yüz yirmilik şase üzerine konumlandırılmış ve sık bir şekilde gördüğünüz üzere alt taraftan desteklenmiş. Elektrik aksamı var ama tabii ki bağlı değil. Bunları bir ara kendimiz bağlarız inşallah. Hemen en önemli hususlardan bir tanesi kampanaları görüyorsunuz. Burada hidrolik fren özelliği var. E, güzel bir özellik güvenlik açısından. Hemen şu aradan da denge kolunu görebilirsiniz. Arka tarafta bir tane buğday haznesi var. Görüntüleri zaten çekmiştim. Normal kamyonlarda olduğu gibi tam kapak arkaya doğru açılabiliyor dostlar. Römork altı ton olarak geçmekte. İlaveleriyle birlikte dokuz on ton aldığını söylediler. Kapaklar altmış santim, ilaveler de otuzlardan altmış santim olacak şekilde ayarlanmış. Zaten başta da söyledim, biz bunun ilavelerini falan sökeceğiz. Biz bunu zaten o altı ton ya da beş tonunu zaten doldurup kesinlikle kullanamayız. üç ton sararız, dört ton sararız. Traktörümüzü üzmek istemeyiz dostlar. altmış kapak, iki ilave, toplamda yüz yirmi santim genişlik var. yüz doksan iki ki bu içeriden içeri ölçtüğüm bir ölçü büyük ihtimal iki metreyi bulacaktır. Yine dört yüz yirmi üç santimde iç kısımlarda uzunluk var arkadaşlar. Babaların dışarıdan ölçüsüyle birlikte o da büyük ihtimal dört yüz otuz santime falan tekabül edecektir diye düşünüyorum. Birazdan römorkumuzun fren testini ve damper kaldırma testlerini falan yapacağız. O zaman bayram önüydü arkadaşlar. Biz hemen getirdik koyduk ara tatilde. Herhangi bir deneme falan yapmadık. Vakit bulduk. Bunu dedik deneyelim, test edelim dedik arkadaşlar. Onların görüntülerini de eklerim birazdan. Ne kadara aldık arkadaşlar? Biz bu römorku peşin olarak aldık ve yüz on yedi bin T L gibi bir fiyata aldık o zaman. Biliyorsunuz enflasyondan dolayı günden güne zam gelmekte ürünlere. Bugün kesinlikle o fiyatı vermeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü elinde kalan ürünlerden sonra yeni gelen ürünlerin hepsinin zamlı geleceği belirtilmişti zaten satış esnasında. Ben bu markaya karar kıldım. Bu marka ana marka olarak çıkıyor. Üzerinde yazan marka değil. Kendi ana markası, iki tane de yan marka olarak çıkıyor. Bayilere bu şekilde sunuluyormuş.
Malzeme kalitesinde falan herhangi bir problem yok. Ben Konya merkezli bu firmanın sayfasını incelediğimde de internet sitelerinde e-katalog şeklinde bir broşür hazırlamışlar. O katalogda römorkun her türlü malzemelerini bulabilirsiniz dostlar. Bu da kullanıcı açısından önemli bir unsur. Almış olduğunuz malzemenin ikinci el parçalarına ulaşabilmek mümkün. Daha önce çiftelerde fiyat sorgulaması yaptık. Emirdağ'da bir başka firmayla sorgulama yaptık. Sandıklı gibi, yani çok sayıda yerde bu ürünler satılıyor arkadaşlar. Neden bu markayı aldım diye soracak olursan piyasada uygun fiyata diyebileceğimiz bir ürün. Çiftelerde tahta beş tonluktu yanlış hatırlamıyorsam. Romorka bile yüz kırk bin lira fiyatlar çekiliyor maalesef. Hem alınabilirliği açısından uygundu hem de Emirdağ'da karar kılmamın sebebi de iyi, güler yüzlü, yardımcı olan bir hocam vardı. Onunla beraber pazarlık yaptık. Ben buna peşin para verdim. Malumunuz biliyorsunuzdur. Ziraat Bankası'nın ekipman kredileri var. doksan bin T L gibi bir alışverişte beş yıllık vadeye böldürüldüğünde yüz bin lira gibi bir ödeme çıkıyor. Bu da yılda yirmi bin T L olacak şekilde yılda bir defa gerçekleştiriliyor. Proforma faturaya döküp kredi işine başvurulduğunda bayi sizden ekstra yüzde sekizde K D V ekliyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Evet arkadaşlar, ilk önce fren kısmını test edeceğiz. Hortumları verdiler. Şimdi onu takıyoruz. Birazdan frenimizi test etmiş olacağız.
Evet dostlar, bugün traktörümüzü almış olduğumuz yeni römorkumuzu tanıttık. Bize hayırlı olsun. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.